Aydınlık Gazetesi manşetine taşımış, Vatan Partisi tepki göstermişti. Böylece İBB'nin PKK'nın propaganda aygıtı gibi çalışma yürüten Mezopotamya Kültür Merkezi'ne sahnelerini açtığını Türkiye öğrenmişti. Her ne kadar İBB, Tiyatro Jiyanê Nû, Yeni Yaşam Tiyatrosu'na sahip çıksa da kaymakamlıklar devrede. Gaziosmanpaşa Kaymakamlığı Yeni Yaşam Tiyatrosu'nun oyununa izin vermedi. Kaymakamlıktan yapılan açıklamada etkinliğin kamu düzenini bozabileceğinin değerlendirildiği belirtildi. Özel bir tiyatro olan Yeni Yaşam'a HDP sahip çıktı. HDP'nin sosyal medya hesabından provokatif bir açıklama yapıldı. Oyunun Kürtçe olduğu için yasaklandığı savunuldu. HDP'nin açıklamasına Vatan Partisi Kültür Sanat Büro Başkanı Çağdaş Cengiz'den yanıt geldi.
PKK'nın propaganda uzantısına alan açılmasına dur denilince ses PKK'nın siyasi uzantısı HDP'den geldi. Her zaman olduğu gibi konu çarpıtılarak devletin ve milletin karşı çıktığı şey Kürtçe tiyatro değil, kurucusunun ağzından PKK uzantısı olduğu açıkça beyan eden yapılardır.
HDP'nin açıklamalarına İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı ve İstanbul Valiliğinden tepki vardı. Oyunun Kürtçe olması yüzünden değil, terör örgütü propagandası gerekçesiyle yasaklandığı duyuruldu. HDP gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi de Yeni Yaşam Tiyatrosu'na sahip çıktı. Grubun aynı oyunla defalarca devlet tiyatrolarınca sahneye konulduğunu savundu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu.
Kırmızı bültenle aranan bir terör örgütü üyesinin televizyonda çıkıp açıklama yapması serbest, hiçbir sorun yok. Ama Kürtçe oyun oynayan bir grubun ki defalarca oynamış, Kürtçe bilen vatandaşlarımızın gidip izleyeceği bir oyunu oynatmak yasak. Suç.
İmamoğlu bugüne kadar neredeydiniz sorusuyla hükümeti hedefe koydu.
Neymiş efendim? Terör örgütü propagandası yapılacakmış. Ya bu arkadaşlar bu oyunu 20-30 kez oynadılar. Yani Türkiye'nin, İstanbul'un muhtelif noktalarında 20-30 kez oynadılar. Neredeydiniz? Bugüne kadar neredeydiniz yani? Yani soruşturma açılacakmış. İnanın tiyatro deyimiyle hani bu kadar komik bir bahanenin son perdesi.